De kromozom dediklerimizin üzerinde sarmal şeklinde D N A ve onların üzerinde genler var. Ne yapıyorsa bu genlerimiz yapıyor. Ve sonuç itibariyle bu genlerde doğduktan sonra günde trilyona yakın hücrelerimiz oluşuyor. Bu hücreleri yapan, sağlam bir şekilde yapan ne geni var? Sağlık genimiz var. Ama bunun karşısında da bir taraftan onun çökmesini isteyen ama bizim de yardımımızı isteyen bir gen var. Bu ne? Onkogen geni. Yani geçebiliriz yavaş yavaş. Bu kanserin nedenini açıklıyorum. Bakın burada gördüğünüz gibi kromozom, bunların üzerinde genler var ve bu sarmalda D N A zinciri. Dolayısıyla bu hücrelerimiz bir e, şekilde doğuma kadar bizi götürüyor. Doğumdan sonra eğer siz doğum öncesi bayan olarak kendinize iyi bakmazsanız, sigaranızı, alkolünüzü, kendini falan sırf evlenmek için, erkek de nasıl ki bir futbolcu çıkmadan antrenman yapıyor, sağlıklı bilmem şey, ondan sonra çocuğunuzu getirdiğiniz zaman o rahme, rahime giden döllenmiş yumurtadaki genler sapasağlam oluyor. Yani bir sıfır mağlup anne, anne rahmine doğum düşmüyor.
Ok Meydanı'nda çalışırken Kanser Onkoloji Hastanesi'nde.
O şekilde. İş bitti mi? Ne?